Yerlerin ilk girişinde kullanabiliyorum.
Bırak. Bırak. Ha, şimdi bu. Bir daha. Bir daha.
Sesimi duyan var mı?
Ses var.
Sesimi duyan var mı?
Sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı?
Evet. Yardımcı olalım.
Yapmıyorsun. Sakinliğini koruyorsun. Çok iyi. Severek, isteyerek çalıştık. Çok güzel bir tatbikat oldu. Gerçeğinden farksızdı. Bizi hazırladılar. Emeği geçen herkese, tüm öğretmenlerime, tüm arkadaşlarıma sonsuz sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum burada.
Sıçrama yapar.